uzat, uzat, uzat. Salla. Koy. Uhu. Wow, çok harika. <laughs> çok Açarken olacak zaten. Şimdi birleştirdik. En büyük slime'ı yapıyoruz. <laughs> Tut. Böyle açarak çek. Açarak aç hem de böyle. Çek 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 çek. Sarı yerleri kalmış. Bu ortası sarı. Hadi bu kadar yeterli. Aç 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 aç. Masala bak arkada maske yaptı kendine. Aa, Masal de şey Hayır, delikten ben bakıyordum zaten. Hı -hı. Bakın bir daha bakın. Hop. Dur, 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 masal bak bak masal bak. Masal yer vuruyor, masal uzuyor gel. Sır sır. Hangisini? Sen Ben pembe seçeceğim. Bak. Anne abi. nasıl yapılıyordu? Slime slime yapıyoruz bugün ilk önce bunu dökeceğiz. Bundan sonra. Anne, bundan en son dökeceğiz. Döküyoruz. Evet ilk önce onu döküyorsun sonra bunu dökeceğiz. Çok dökme. Oh. İlk önce karıştıracağız herhalde döküp. İlk defa deniyoruz bu arada. Evet. Hep yapımı slime alıyorduk. Dur bakalım. Değil mi anne? Yapınmış Çok güzel slime alıyorduk. Tamam yeter be. Hepsini dök dökmemiz gerek. Hepsini dökmen gerekmiyor. Gerekiyor değil hepsini mi? Hepsini dökmemiz gerekiyor. Dökebilirsiniz hepsini. Allah Allah. Nasıl pıtlatmadan. <laughs> e ee, öbür türlü hepsi karıştı olacak o zaman. Şimdi bunu yani karıştıracağız. Şimdi biraz karıştırın onu. Önce biraz karıştırın kaşıklarınızla. Biraz evet. Karıştıracağız mı? Azıcık karışın Aynen. dökebilirsiniz. Silinceyi azıcık azıcık e, dökün. Kıvam alana kadar biraz biraz dökün. Üf. Lastik gibi kokuyor değil mi? Lastik mi kokuyor? Ben Al ye kızım. Al ye kızım. Al sana dondurma yaptım. Aslında masada dondurma yaptım diye getirsem var ya. <laughs> yerdi. Hmm. Ben biraz başladı değil mi anne? Sizin şeyin <laughs> dökün hadi. Bunun da Evet. Ne kadar dökeceğiz ondan? Biraz biraz dökün. Önce az dökün. Az dök bakalım sen Sonra karıştırın. Dur. Sana yeter deyince anne. Yeter mi Asalcım? Yeter masalım. karıştır bakalım. Ben de dökeyim. Heh. Şimdi kıvamını <laughs> al iyice karıştırın. Ne kadar karıştırırsanız o kadar güzel bir slime elde edersiniz. Allah Allah. Nasıl evet. bu gibi? Aa yapışmaya başladı gerçekten. Evet. Bakalım. Oo masal senin çok güzel oldu rengi fosforu. Gerçekten yapışmaya bana başladı. Ama yeterli. E karıştırın karıştırın ne kadar çok karıştırırsanız o kadar güzel oluyor. Ama bence biraz daha bana lazım. Bana da. Benim o kadar da tutmadı baksana. Sen. Ben çok güzel. Tamam yeterli. Evet. Karıştır. Çok karıştır. Bekmezsen Bence annenin blenderına koyalım bunu. Hadi karıştıralım. Oha! <laughs> masal baba Masal Sen be. oha diyorsun benim. Baba. Baba. Masal bak. karıştır karıştır. Baba Sen sana hiç karıştırmayacaksın. Karıştır hadi. Karıştırdım ben. <laughs> çok evet arkadaşlar masalakine bakın ve masal yüz ifadesine bakın. Çok karıştıracaksın. Çözeyim de ben Evet. Vay wow, çok güzel çok oldu. Evet. evet. Biraz daha karıştırın, Alevler karıştırın. Alevlerim. <laughs> Sen çok mu? Hem sıkıştı. Ne elimize yapışmasın bu? Bilemem. Çünkü baksana. Yapışmaz bak olmaya başlamış. Daha çok karıştırın. ne kadar karıştırırsanız o, güzel, o kadar, güzel kıvam alıyor. Evet. Karışmıyor ki. Karıştır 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 karıştır. Karıştırılıyor. Karıştır. Sen al bunu karıştır bakayım karıştırılıyor mu? Bakayım. Karıştır. Ver onu ben karıştırayım istersen sen bunu Hayır. karıştır. Hayır. Boğulmuş halde ama bak. Vaa wow, çok güzel masal Pembeli. Aa, boğuldu. oldu. Bunlar olmuştur tabi boğumcu olmuş. Nasıl blender gibiyim? Senk olmuş bu arada biliyor musun? Evet blender gibi karıştırıyorum görüyor musun? Ben şimdi elime elime. Benimki olmuş. Ama renkleriniz böyle daha güzel oldu Masanın rengi pembe üstü elindeki de pembe senin üstünde de şey var sarı yeşil gibi Ay, renk var. Elindeki güzel olmuş. Karıştır, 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 karıştır. Çok hızlı karıştır. Nasıl hadi karıştır hadi. Daha hızlı. Bu çok sert olduğu için işte. oldu ya şimdi. Karıştıramıyorum. Şimdi ya. Eline yapışmıyorsa olmuştu daha mı? Yapışıyor. Non. Biraz daha gerekiyor. Bence bundan biraz. Sili jelden lazım evet. Yeterli. Bunu daha çok döksene bu karışmıyor. Masal seninki olmuş artık. Yeterli. Yatır artık seninki olmuş. Yatır artık. <gülüyor> <gülüyor> Annen... Çok konuşunca böyle oluyor. <laughs> Ama karıştırabiliyorum ben. Ya. Evet çünkü yumuşuyor onu dökünce. Ben bunu paraşüt yaparım valla. Ne yaparsın? Ben bunu da öğrendim, Yunan'a da var. Onu Yunan bir sürü slime'ları var. Bir de bol slime'ları var. Hı hı. Ezme yapıyorum. Dondurmacı geldi, aman al. ağzını açıyor masal. Dondurma diye bon, aç. aç. Aç ağzını aç. Aç. Hop. Hop. Şey twister dondurma var ya. Twister yapacağım çoğunu <laughs> ya. Değdi Hı. ağzıma. Değdi mi? Dişime değdi. <laughs> Kimyasal masal. <laughs> Burada iki tane slime'ımız var. Ben dondurma dondurmamı yaptım. Benimki bu. Seninki de bu olsun sanırım. Masal bak benimki oldu. Bakabilir miyim? Bak. Elinde yapışmıyor. Yağlı yağlı bu ne ya? Yağlı yağlı işte yağ gidecek. Benki yağsız. Oooop. Benki olmuş muydur? Baba anne. Ha, evet. baksana. Yani, daha yapışkanlı şöyle. Baba baksana anneciğim. Getir bakayım. Baba sen baksana. Ama el, eline çıkar böyle. Tamam ya ilk önce biraz çırpayım onu. Olmuş ya bu. Hı. Evet ama al. Baksana. Çıkart elini. Durursana elini anne. çıkart.

Şimdi bir şey söylemek istiyorum. Slime'ı şimdi yaptık ama şuraya bakın aşırı yapışkan. Yapışkan oluyor ve Bu sonra yayıyı ya, ya da bu da benim. Anne ne olacak? En büyük birleştirelim mi? Slime birleştirme yapalım mı? Hayır Getir. ya. Getir birleştirelim ne Peki kadar. Peki sarıyor dönmüş. Evet, Bak başkanım. Muhammed'den dolayı birleştiriyoruz. Hayır. Hazır mısın? Evet. Hazır mısın? Hazır mısın? Birleştirdik. <laughs> Slime birleştirmesi yaptık. Bu Tamam hepsini birleştir bakalım. Şimdi ne renge dönecek? Bir şey var. Düzgün ne renk. Ne renk olacak sence? Ne kadar büyük oldu. Ne kadar güzel oldu. Oo. Şey de yapsana. Mor da yapsana. Mor da yap. sen ha moru ya. yap. Tamam duracağım. sen onu o zaman bunu yap. Ben moru yapayım. En büyük slime'ı yapayım. Tamam sen bununla oyna. Tamam ben onunla oynayayım. Sen bu oradan al. al buradan al buradan al bakalım boşalt şimdi hepsini şimdi sarıyı da boşalt içine bak sarıda kalmış Hepsini <laughs> boşalt. Oo şu güzel renge bakın. Çok güzel. Ay taştı. Oo. <laughs> Baba taştı. Nasıl taştı? <laughs> Aa orayı taşınmış masa. Neyse onu sileriz sonra. Yavaş yavaş dök. Aa pembeden de bırakmışız. Silmeyin oraya dökün o şeyi sileceğim Orada Onu toparlayın. Ha olabilir. Orada da olabilir. <laughs> masayı, masalı şimdi dur. Bekle. Ben dökeceğim. Moru da katınca hangi renk olacak acaba? Getir. Bitirme bitirme. Bitirme daha bir ne? tane daha var orada. Karıştır karıştır hızlı hızlı. başlamış gibi. Hemen karıştırman lazım ki olsun. Ne karıştır sana ya da? Al sen bunu oyna. Şimdi slime karıştırıyoruz. Mi? Mor slime'ımızı yapıyoruz. Mor A, sli sli <gülüyor> <gülüyor> slime. Hmm, mor slime Masa bence orada kalsın anneciğim. Çok güzel karıştırdım. Tamam. Birazcık daha bundan alalım. Anne baksana kıvamını ne istiyorsunuz? Ben. O ben birleştireceğim onu. Ama bunu çok sevdim ya. Onu bununla böyle birleştir. Bu renk de sarı mı? Yemek yapar gibi. Aşkını katar gibi yapacaksın. Bakayım. <laughs> Çok. Masal. Çok güzel oldu slime'ımız. Bakalım. Bir de onun üstüne mor slime ekleyince Bir bakalım nasıl olacak. Bir de turuncu ekleyince evet, anne yani onu gizli gizli şey göstereyim. Evet. Bakalım mor, mor slime'ımızı da alalım. Canım kızım. Oh dövüyordum. <laughs> Hop mor slime'ı da aldık. Nasıl <laughs> masal? Güzel oldu değil mi? <laughs> Şimdi mor slime şöyle, biraz küçük oldu. Artık ölmeye başlıyor. Mor, kırmızı ve biraz da yeşil var. Aa, Şimdi ama. getir oraya koy, oraya koy, oraya koy. Hı, geliyor, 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 geliyor. Ha, artık dön. Geliyor, geliyor. Masal geliyor. Masal geliyor. Hop, yakaladım. En büyük slime yapacağız, hadi getir. Getir, getir bakalım onu. A, bakın rengi çok güzel oldu. Şimdi moru katınca koy yere. Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor, masal geliyor. Geliyor. Ay. Aa! Nasıl birleştir bakalım. En büyük slime'ı nasıl yapacağız? 3 tane 3 tane slime mi? birleştirdik burada. Hadi. Dur dur büyüt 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 büyüt. Büyüt. Koy. <laughs> Uhu. Şimdi ne yapacağım? Bakın bir ver. Ne yapacaksın? Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Buraya gel. Burada böyle kocaman yapalım. Şimdi bunları kenara çekeyim. Ese bakayım. Bunları böyle kenara çektim. Annem dalarmış, onu da çekeriz. Masal gel şimdi. Bekle, yanıma gel. Şimdi gel böyle, buraya gel, oraya gel. Şimdi bekle. Şunları böyle yapalım. Usta, Kuş slime'dan korktu. Evet. Slime'da ne var ki? Hazır mısın Masal? Üstüne bir konuşalım Tamam, dokunma üstüne. Çok azıcık. Üstüne dokunma, tut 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 tut. Tut, en büyük slime yapıyoruz, tut. Tut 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 tut, uzat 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 uzat. Salla. Koy. Uhu. Wow, çok harika. <laughs> çok güzel oldu. Şey ben. Bana masal bir şey söyleyeyim mi? Dur, bir, bırak bıraksana. Bir bırak. Kuşu bunun içine mi koysak? <laughs> Hayır. Baba bir bırak. Tamam dur toplayayım. İnsan zaten bunların içine koyuyorlar biliyor musun? Vay wow, seni de koyayım yerde o zaman. Hayır ben yapışıyorum. Saçımı İna... inanamam. Çok seviyorum. Saçını. Niye? Saçını kestiririz. Hayır. Kestiririz ne olacak? Çok güzel oldu ama. Sen saçına sana peruk yaptırırız. Ha, peruk yaptırırım sana. Peruk? Kuş da geldi bak kuş geldi oraya. Kuşu içine alalım gel gel. Hayır. Şaka yapıyorum. Bunu da al. Hadi gel bir daha yapalım kocaman. Çok Sonra güzel var. Rengi de pembe oldu değil mi? Evet baksana rengi portakal rengine döndü. Ben bunu şimdi, her gün oynarım valla. Portakal yabancı. burayı mı oluyor? Dur bekle. En büyüğünü yapacağız. Bu şimdi. bence biraz şeftaliye benziyor. Tut oradan. Mi? Buradan tut karşıdan. Popolu şeftali. Karşıdan yavaş yavaş çek, yavaş yavaş çek. Tam ortaya git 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 git. Tam ortaya git. Ortaya git masanın ortasına git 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 hop koş aa patlattın ya aa buna yapıştı çık buradan çık buradan ben sen bırak pat ya bu da patlamayacak bu sefer patlamayacak harbiden yapın bu sefer bakalım başlayabilecek misin Hadi bakalım en büyüğünü yapacağız şimdi bak ses diyor musunuz? acayip büyük yapacağız şimdi dur hadi geç karşımı dur bekle bekle şimdi <laughs> Geç masal al. Ne sağ küçük asık. Aa burayı boya. Dur. Bekle. Almazsak Bu buradan, buradan çek. Buradan çek. Çek çek çek. O slime'dan korkuyor zaten. Nasıl sıkman sorunu. Bekle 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 bekle. Burayı koyalım slime'la. Koy. Niye koymadık başta? Dur kaldır. Dur kaldır kaldır kaldır. Şimdi koy. Ay. Ay. Allah. <laughs> <laughs> Slime gitti. <laughs> Masanın altı slime oldu. Ha, çıktı ama. Sana bir şey söyleyeyim Aa, çok var, ki, mi? Çok güzelmiş. Şurada var! Tamam, alırım hepsini. Dur, bununla alacağım. Olur, yere düşersene. Nerede? Allah Allah! Elini artık şıklatabilir miyim? Gel bir kere daha, son bir kez. Kocaman yapalım son bir kez. Niye? O kadar mı? Hayır ya, o kadar değil. Öbürünü yaptık. Az Turuncu slime'ımız da mi? hazır. Birleştiriyoruz. Dur, birleştirme. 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 Bekle, bekle, bekle. Geliyor birleştirme. Geliyor, geliyor, geliyor. En büyük slime yapıyoruz. <laughs> annem ve babam birleştireceğiz. <laughs> Getir bakayım. Bir. Bak, annem sunu sıcak olmuş Tamam. Annem çok çok Getir şimdi en büyük bakalım. Masala bak arkada maske yaptı kendine. Aa masal da şu <laughs> yapışacak. Hayır delikten ben bakıyordum zaten. Sen bakın şimdi... bir daha bakın. Hop. Dur, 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 dur. Masal bak bak masal bak. Masal gel buraya masal uzuyorken. Ama bak şimdi ev kadar büyük yapacağız ama sen böyle bak çekerken masal böyle de çekmen lazım. Bak dinle beni böyle çekme sadece kendine çekmiyor. Böyle aç elini aç. Şey, tamam ona, onu onu katabayız şimdi. Yana doğru yani, çek anneciğim. Yana doğru çek. Böyle aç elini aç şimdi aç elini açarak. açarak. Yavaş yavaş elini evet. Yavaş yavaş aç. Açsana böyle böyle aç. Açıyorum. Ama yana açsana ellerini. Açıyorum. Anne hani açmıyorsun. Bak ben ne kadar açtım. Aç Yırtılmasın aç. Yırtılmasın diye yavaşça. Ben bak yırtılıyorsan çok çekiyorum. Yapamıyorum. Yer değişelim babacığım böyle. Evet, Hadi çünkü yer masal başım. yer değiştirdiğinde daha güzel yapabileceğine inanıyor. Oğlum böyle tut şimdi çok sıcak olmuş tut. Ne yapayım? Sıcak olacak tabii. Al. Al. Ben tut. ayakta yaparım. Tut. Yine olduğum yerdeyim. Açsana böyle biraz. Aç. Elini böyle aç birazcık. Yavaş, yavaş, Aç. aç. Masalın eline küçük yandan olmuyor. Aç, aç, aç. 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 Yavaş, yavaş. Voov, wow, kocaman oldu. Yavaş, yavaş. Evet, hadi. Yavaş, yavaş, aç, aç, aç. aç, aç. Aa! <laughs> İki diyemeden <laughs> üç oldu. Tut, tut Tutmadan tut çabuk. <laughs> Masala bak, arkada maske yaptı kendini. Aa, masal taşına yapışacak. Hayır, delikten ben bakıyordum zaten. Sen bakın, şimdi... bir daha bakın. Hop. Dur, dur, dur. Masal bak bak masal bak. Masal yere vuruyor masal uzuyor gel. gel masal yanıma, çabuk gel. çabuk yanıma masal. Yer, yanıma, gel. yanıma gel, bak bak. En büyük balıncı yapalım hadi. Hadi. Bir, bir iki, iki üç. üç. Ay. Oldu. Ben bunu şey yapacağım. En büyüğünü yapıyoruz bu sefer. En, Sen büyüğü, en büyüğünü yapıyoruz ve videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ama şimdi... Yarın yine çekeriz. Çekeriz. Şey hadi. Yarın da bak kızlaymalıyız. Abi dur, dur. Kocaman. Hayır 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 düşme. Hadi hadi hadi. Bekle. O kendi uzayacak. Aa! Yatıldı. Yine yatıldı. En büyük slime yapacaktık. Hatta yaptık. Evet. Ama bu kadar yeter bugündür. <laughs> Hoppa! Al bakalım. Evet. Bye bye. <laughs> Onde que eu vou estar que